Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli dostlar, Şoygu'dan vur emri geldi. NYT'den savaş kızışıyor iddiası. Rusya Savunma Bakanı Şoygu, Ukrayna'dan gelecek saldırıları önlemek ve Batı'dan gelen silahları imha etmek için orduya vur talimatı verdi. Amerika'dan ve Batı'dan gelen silah ve askeri teçhizat aynı zamanda gayrimeşru askerlere vur talimatı geldi. Öte yandan NYT, Rusya'nın bundan sonraki süreçte daha agresif bir tutum izleyeceğini belirtti. Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı savaş 5. ayında devam ediyor. Kıymetli izleyenler, Rus birlikleri özellikle Donbas bölgesinde saldırılarını artırırken Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu Ukrayna'ya sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi. Şoygu'nun Rus birliklerinin savaşta kaybettiği ilerlemeyi gözden geçirmek için yaptığı ziyarete merkez birliklerinin komutanları da eşlik etti. Şoygu ziyareti sırasında Ukrayna kuvvetlerinin Donbas bölgesine herhangi bir saldırı başlatma olasılığını ortadan kaldırmak için gerekli talimatı verdi. Rus ordusundan konuya ilişkin yapılan açıklamada Şoygu'nun vur emri verdiği doğrulanarak Savunma Bakanlığı Kiev rejiminin Donbas ve diğer bölgelerdeki sivil altyapıya ve yerleşim yerlerine saldırı başlatma olasılığını ortadan kaldırmak için gerekli talimatı verdiği ifadeleri yer aldı. Kıymetli dostlar, Amerikan gazetesi New York Times yani NYT, Rusya'nın ilerleyen dönemde daha agresif bir aşamaya geçebileceğini öne sürdü. Savaş Araştırmaları Enstitüsü'ndeki uzmanlar da yeni kararın Rus birliklerinin operasyonel duraklamalarından çıkması için alındığını iddia etti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin bu ayın başında yaptığı bir açıklamada gerilimin tırmanacağının sinyalini vererek herkes bilmeli ki genel olarak henüz ciddi bir şeye başlamadık ifadelerini kullanmıştı.